Herkese merhabalar. Bugün Tariften Tarife'de fırında künefe yapacağız. Bu videoyu izledikten sonra bence bir daha hep bu yöntemle yapacaksınız. Ocakta uğraşmaya son. Şöyle kaplarımı yağladım tereyağla. Peynirlerimi de hazırladım. Peynir olarak künefe peyniri, dil peyniri kullandım. Böyle sünen herhangi bir peyniri kullanabilirsiniz. Şimdi önce e, kadayıflarımı birazcık e, küçülteceğim. Bir bıçak yardımıyla kadayıflarımı ufak parçalara ayırıyorum. Bir yandan da ocakta yüz elli gram kadar tereyağım var. Tereyağımı erittim. Ee, şimdi kadayıfımın üzerine döküp güzel bir şekilde e, elimle harmanlayacağım. Kadayıfları da mümkün olduğu kadar ayırmaya çalışıyorum toplu kalmaması için. Elimle güzelce ayırıyorum. Künefenize başlamadan önce şerbetini hazırlayın, soğusun. iki su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su kullandım. Şerbetimi soğumaya bıraktım. Şimdi kadayıflarımı ayarladığım tabaklarıma dizerek fırına vereceğim. Bir bardak yardımıyla şu üzerine bastırıyorum ki daha düzgün bir şekilde olsunlar. Peynirlerimi koyarak ikinci katını koyacağım. Yine aynı şekilde bardakla üzerine bastıracağım, düzenleyeceğim. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra iki yüz derece fırında pişmeye göndereceğim. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Bütün tabaklarımı bu şekilde hazırlayacağım. Güzelce tabağımın içine yerleştirdim. Bardağımla düzenliyorum. Evet, bütün künefe tabaklarım hazır. iki yüz derece fırına gönderiyorum. Üzeri kızarana kadar kalacaklar. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar sürede künefelerim hazırlar. Şimdi önceden hazırlayıp soğuttuğum şerbetimi dökeceğim üzerine. İçine bir dilim limon da attım. Onu da atmayı unutmayın. Şimdi şerbetim soğuk. Künefenin de ilk sıcaklığı çıktı. Yaklaşık bir üç dört dakika beklettim. Şimdi şerbetlerini veriyorum.
Evet, bütün işlem bu kadar arkadaşlar. Sonrasında zaten sıcak tüketeceğiz. Çok güzel oldu. Ramazan'da yapıp yemesi de çok keyifli. Denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde porsiyonluk da çok daha pratik ve güzel oldu. Şerbetim tam geldi gördüğünüz gibi altı tabağıma. Şimdi üzerine istediğiniz şekilde süsleyerek servisini yapabilirsiniz. Ben bir tane künefemi alarak size peynirinin de nasıl uzadığını da göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Yapımı oldukça kolay ve lezzetli künefe tatlımı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.